Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam hangi ameliyatı yapıyoruz şu anda?
Şu anda kadın genital estetiğini yapıyorum. Labium dediğimiz küçük dudakları biraz sarkık bir hasta. Bu hastanın dudaklarını küçülteceğiz. Kolay bir ameliyat. Hasta tabii ki hassas bir ameliyat olduğu için, e, herhangi bir şey hissetmesin diyerek uyutarak yapmayı tercih ettik.
Diyorum bir dakika.
Şimdi ameliyatımızı yapıyoruz.
Dolabına su açayım.
Problem yok, yani her şey yolunda. Evet.
Hocam ameliyatımız kaç dakika sürüyor ortalama?
Yaklaşık olarak on beş yirmi dakika sürüyor. Bittik.
Sonrasında ağrısı çok oluyor mu?
Hayır, hiç ağrısı olmaz. Ameliyattan sonra da zaten hemen kendine geliyor, odasına çıkıyor. Daha sonra gidebilir. Hatta, e, duşunu, banyosunu dahi yapabilir. Hiçbir problem olmaz. Son derece kolay. Kadınların da çok sık tercih ettiği, hakikaten ihtiyaç olan bir ameliyat. Tabii düzgün yapılması, estetik yapılması çok önemli. Öyle düşünmek gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkürler ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun.